Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün hiçbir şey oynamayacağız. Ee, şey ya şaka yaptım, biz troll obby'deyiz de şakaydı. Tabii ki bugün de oyun oynayacağız. Hatta hemen oyuna geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Önümüzde upuzun bir tane troll parkuru var. Böyle dümdüz gidiyor arkadaşlar. İlk önce de troll parkura hoş geldin diye bir yazı asmışlar. Bence buradan direkt geçeceğiz. Hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Baksanıza çok kolaymış ya. Ben hiç bu kadar kolay tahmin etmiyordum. Ama bizim yine de uyarı ve ipuçlarını okumamız gerekiyor. Burada zıplamamız gerekiyordu ve zıpladık. Bakalım şimdi ne yapacağız? Üç tane yol var. Bu şekilde çözebiliyor muyuz acaba? Ee, bu ikisi değil. Bu da değil. O zaman ben ortadan geçiyorum direkt. Aa, vallahi doğruymuş ya. Çok iyi gidiyoruz ve hala kolay diyor. O zaman dümdüz geçiyorum ya. Vallahi da çok kolaymış. Şimdi bura troll olduğu için bence şunların üstünden gideceğiz. Evet, doğru tahmin etmişim arkadaşlar. Burada da çok sıkı yazıyor. Şuradan geçsem yine... Ulu. Oğlum aşağı düştüm. E nasıl çıkacağım ben şimdi buradan? Birisi geliyor, ondan yardım mı istesem? Oo, yukarı çıkılıyormuş. Demek ki orada görünmez bir parkur varmış. Tamamdır, çözdük burayı da. E şimdi de bu yeşillere değil de aralara bassak böyle. Tamam, çok iyi. E, Allah düştüm. Son engelin arası çok açıkmış ya. Ben onu hiç fark edemedim. Tamam, şimdi biraz daha ileriden zıpladık. Burayı da geçtik. Bu çok zor değil, bunu yapabilirsin diyor. E dümdüz geçelim. Allah. Oğlum zıplama şeysi varmış orada. O zaman direkt karşıya zıplamaya çalışacağım sanırım. Zıpladık. Heh, tam da tahmin ettiğim gibi. Burayı da geçtik arkadaşlar. Şimdi de zorlaşıyor ulu. E kaybolan parkur varmış burada. Ama niye yazmadınız ki ya? Ben nereden bileyim? O zaman hızlıca atlamam gerekiyor arkadaşlar. Shift lock mu denesem ya da böyle geçtim. Tamam geçtim, çok güzel. E buradan geçemiyorum. Allah. Oha, ortasında boşluk varmış. Harbiden de trolleniyorduk yine ya. Şimdi de Breville kaybetmek mi diyor. Sanırım burada gizli bir parkur var. Aşağıdan bakalım. Evet, aşağıdan görünüyor. Tamam, bu şekilde ilerleyebiliriz.
Fıtı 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 fıtı.
onuncu bölümü de başarıyla tamamladık. Buraya kadar her şey çok güzeldi. Ama burayı sadece profesyoneller geçebiliyormuş. Ve ortadan geçilmiyor. Baksanıza çocuk kaç defa yandı. Şunun üstüne zıplayabiliyor muyuz acaba? Bir de şiflokla deneyelim. Oo, vallahi çıkılıyormuş. Oğlum bak, sen hep benden kopya çekiyorsun. Döveceğim seni şimdi. E bakalım. Aa, çocuğu geri attı. Bakalım. Bu taraftan da attı. O zaman şuradan çıkarız biz de. Oğlum bu ne ya? Vallahi çok kolaymış burası da. Yine aldık checkpoint'imizi. Burada da bir tane merdiven var. Ama bence hiç normal bir merdiven değil. Hemen çıkalım bakalım.
Al işte yukarıda takılıp kalıyoruz. O zaman arkasından çıkalım, bir de böyle deneyelim bakalım. Oha, çıktık buradan. Şimdi şu çocuk da kesin benden kopya çekerek çıkacak. Bak ben demiştim. Şimdi de arkasından çıkmaya çalışıyor, gördünüz mü? Benim taklidimi yapamazsın, tamam mı? Ben senden önce gideceğim. Ee, burada da iyi şanslar demiş. Merdiven var ama şu taraftan mı çıkacağız? Orada boşluk varmış, görmedim ki ya. Bir deneyelim. Buradan çıkılmıyor. Doğru merdivenin yerini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu çocuk sağa atladı. Biz de atlayalım. Oho, burada merdiven varmış ya. Oğlum çok iyi yapmışlar parkuru. Vallahi helal olsun. E şimdi de şunu alacağım ama burada tuzak olabilir belki. Delirdik artık, her yerde tuzak var gibi geliyor. Bakalım buradan nasıl geçeceğiz. Oho! Oğlum uçuyorum, gördünüz mü? Ben burayı nasıl geçtim ya? Hiçbir şey anlamadım ki. Neyse hadi yeni parkurumuzu yapalım. Umarım hafıza nedir yazıyordu ama kafama göre atlıyorum öyle. Acaba doğru mu tahmin ediyorum yoksa yanlış blok mu yok? Vallahi geçtik arkadaşlar. Şimdi şu çocuğu izleyince anlarız. Düştü aşağıya. E kanka bak, önce onu atlayacaksın he. Oradan oğlum direkt geleceksin, oradan da atlamayacaksın ya.
Şuradan mı atlayacağız abla? Bir dakika geliyor.
Yok oğlum ya, bu çocukta kesin hiperaktiflik var. Geçtik on yedinci bölüme. İpucu olarak zıpla yazıyor. Burası koşu bandı gibi bir şey galiba. Tamam, zıplayarak geçmeyi deneyelim o zaman. Çok iyi gidiyoruz ve geçtik. Artık zıplamama gerek var mı acaba? Biz ne olur ne olmaz diye de zıplayalım. Yanlardan geçilmiyor arkadaşlar bu arada. Başka bir şey var burada. Acaba ne olabilir? Oo, vallahi gördüm. Şurada gizli bir merdiven var, gördünüz mü? Tam ortasında işte. Hadi şuradan çıkalım. Sanırım buradan karşıya atlayacağız. Oğlum ya, oğlum e, düşeceğim. E, bir dakika düşeceğim ama. Her yere tuzak koymuşlar ya. Vallahi her yere. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmamışlar. Ama ben daha dikkatli geçeceğim artık. Oh be, sonunda. Burada da bir tane ışınlayıcı varmış. Acaba nerede olabilir ki? Parkura şöyle bir aşağıdan bakayım. Vallahi hiç gizli bir şey görünmüyor. Ama bizi trollüyor olabilirler. Şuradan bir deneyeyim. Burada yokmuş. Birazcık daha ortadan mı denesem bir de?
A few moments later.
İki saattir arıyorum, hala bulamadım ya. Bir de şurada arayacağım. Belki burada gizli bir buton falan vardır. Bu sefer gerçekten sağlam trollen. Aha, vallahi buldum. Oradaymış demek ki. İki saattir seni arıyordum ya. Neyse hadi şimdi önümüze bakalım. Burada bir tane ev var. Sanırım içinde de gizli bir labirent. Çünkü direkt karşıya geçemiyorum. O zaman gizli yolu bulmaya çalışalım. Buralarda hiç boşluk yok ki. Acaba dışarıdan mı geçeceğiz? Vallahi iyice kafam karıştı ya. Tekrar bakacağım.
Baksanıza hiçbir şekilde karşıya giden bir yol yok. Bu nasıl bir labirent ya? Buradan o tarafa geçen mutlaka bir yol olması gerekiyor. Şuralara bakayım. Buralarda da bir şey yok. Bir de şu kenara bakayım. Burada da yok. Ee, ne yapacağım şimdi? Acaba ikinci katı falan mı var? Ama ikinci kata nasıl çıkacağım onu da bilmiyorum ya. İçeriye tekrar bir bakayım. Buradan çıkış yok. Buradan da yok. Bir de... Oha! Valla buradaymış ya işte ya. Gerçekten de ikinci katı varmış buranın. Ama çok gizli yere koymuşlar. İyice zorlaşmaya başladı bölümler. Bu arada şu kızı takip edeceğim. Unutmamam lazım. Buradan geçti. Sanırım şimdi de şu kenardakinden geçecek. Tamamdır, burayı da geçtik arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Daha zor bir şey deneyelim demiş. Bunların üstüne atlanmıyor sanırım. Şöyle aşağıdan sakin sakin geçsem dokunmadan. Tamam, bence böyle olur. Burası birazcık merdivenimsi bir şeye benziyor. O yüzden zıplayarak çıkabiliriz. Tamamdır, burayı da geçtik. Şimdi de uzakta yazmışlar. Ama ben şifreyi çözdüm bile. Sağda ve solda gizli birer tane blok koymuşlar. Oralardan atlayacağız ya, işte bu kadar. Şimdi oynuyoruz demiş. Ee, neye atlayacağız? Onu atlayınca yandım. Şuralardan atlayalım o zaman. Burası troll bir parkur değil mi acaba? Merak ettim sırrını. Şuralardan da geçelim hızlıca. Allah. Aa, oradan geçince kaldım burada. Ee, nasıl geçeceğim o zaman? Tamam, tekrar deneyelim, sıkıntı yok. Orada bir şey var arkadaşlar. Acaba sağdan soldan mı atlayacağız ki? Ya da birazcık yukarıya zıplayacağız. Vallahi çözemedim şu anda. Zıplıyorum ama geçemiyorum karşıya. Yine yandım ya. Buranın sırrını bilen birisi bana açıklasın lütfen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.